En sevdiğim şey ne zaman mağaza boş, kimse yok içinde, öbür yarışmacılar hepsi dışarıda. En sevdiğim şey de siz. En sevdiğim şey. İstiyorum her zaman geliyorum, tek kalıyorum.
Neden tek kalıyorsun Sündüz?
Çünkü onlar geliyorlar, tartışıyorlar, tartışıyorlar, kavga yapıyorlar. O diyor bir şey, öbürkü diyor hayır. Çok konuşuyorlar, boş konuşuyorlar.
Nasıl bir kombin yaptın bakalım?
Kombin ayır ayır bir parçalar bayıldım. Çok güzel. Üst çok güzel, pantolon çok güzel. Biz de diyoruz fasulye pantolon. Siz de ne diyorsunuz?
Şalvar.
Şalvar. Ondan sonra bu başka bir üst lazım. Bu başka bir. Normalde altında tight giyiyor. Daha güzel. Çünkü şimdi daha fazla büyük beden gösterdim benim vücut.
Kemal Doğulu'nun saçlarını kesmesini ister misin?
Çok güzeldi. <laughs>
Seninkini çok ince kesmişti ama.
Evet. Ben seviyorum Kemal Bey. Onun elinde bereket var. Bir defa zaten ince kesti. Çabuk uzadı. O yüzden ben az istedim. Daha çabuk uzat, uzadı.
Hadi seninle başka bir kombin yapalım.
Bu çok güzel bir bluz. Onun tül var. Çok şık olur. Ee, benim tarzım biraz değişeceğim. Bugün e, sandalye ya da böyle bir topuklu ayakkabı istiyorum ya da take bath.
Sandalye mi?
San, san,
Sandalet mi giyeceksin?
sandalet. Sandalet, evet, sandalet giyeceğim. Tamam, burada yap. Neden benim sırtımı böyle yapıyorsun? <laughs> Neden bana veriyorsun? Tamam, herkes istiyor. Ben de istiyorum. Sen de istiyorsun. Su da istiyor. Herkes diyor. Bu yarışma herkes...
Ama ben daha çok istiyorum.
Tamam, istiyorsam ama ben de istiyorum. Siz herkes ne kadar istiyorsun hırs yapın. Ne kadar istiyorsun söyleyebilirsin. Ne kadar istiyorsun açık, açıklama yapabilirsin. Ama ben bu odaya göstereceğim. Herkes ister ama ben alırım.
Sündüz, keşke kolyelerini taksaydın da herkes görseydi.
Hayır, takamam. Takamam, takamam. Dışarıda kocam birlikteydi. Evde takıyorum. Evet. Burada takamam, hayatta takamam.
Niye?
Herkes ağlayacak. Herkes sadece sadece ben beş kolye aldım. Ama ben iki hafta baş, baş başa kolye aldım ve en güzel bölüm, yüzüncü bölüm. Al sana bu çok büyük bir avantaj.
Ben de Ramazan'da almıştım. Hala boynumda.
Ben ilk bölüm aldım, yüzüncü bölüm de aldın. Hey hey hey.
Önümüzdeki dört haftayı üst üste alıp seninle aynı kolyeleri böyle yarıştıracağım.
Sen dört hafta kolye üst üst alacaksın. Bütün haftalar üst üst alacaksın.
İnşallah.
Ben burada doya doya modadan gideceğim böyle. Gideceğim, bırakacağım ben bu doya doya moda.
Nereye gidiyorsun? Niye?
Evinde çünkü alamazsın aşkım. Ben de zor aldım bir hafta üstünü zorla aldım. Dört hafta alamazsın.
Belki haftaya bir hafta girer, araya bir hafta girer.
Bak.
Mira dört hafta üst üste kolye alacağını söylemiş. Tatlım sen zaten bir tanesini ite kaka aldın. Altı haftada aldın. Dört hafta üst üste kolye almak senin için bir hayal. Sen ilk önce bir kal da sonra düşünürsün.
Belki de bu hafta kolyeyi Mesküre alacak. Kim bilebilir ki?
Ay bu meskureyi ne kadar büyüttüler. En son büyüttükleri Gördük. Hafta boyunca bunun mağazası vardı, mağazası vardı. Giyindikleri gözümüzün önündeydi zaten. Nasıl bir kombinler yaptı hiç belli değildi.
Vallahi Mezkure ben sevdim.
Vallahi hepiniz sevdiniz ama ben zaten bireysel burada yarışıyorum.
Sevmedin sen.
Kim gelir, kim gider hiç umurumda değil. Ben bir tek ben kalayım burada.
O seni beğenmedin, o yüzden sen ona sevmedim olabilir mi?
Yok, ben burada kimse beni beğenip beğenmesini istemiyorum ki.
Muhtarzade o benim favori. Mutlu olmayacaksın, sevmeyeceksin onu.
Yok. Yok, dışarıda favori. Burada o benim.
Gerçek söyle Muhtarzade, gerçek söyle.
Vallahi ciddi söylüyorum.
Hadi gerçek söyle. Ee, söyle.
<laughs> Yok yok, gerçek söylüyorum. Ay başım döndü.
Bakalım Muhtarzade bana e, yorum yapsın. Hadi bakalım.
Ee, üstündekini altında bir tane böyle bir tight'la ama tight'ını sevmedim. Ayakkabını beğenmedim. Üstündeki şık güzel bir şey.
Peki altında ne giyerdim?
Altına ne giyerdin? Böyle bunun güzel çizmeli çorap çizme giyerdin. Tamam mı? Senin bir tane o tight var ya, tight gibi değil. Böyle Gülşah Hanım'ın neydi?
Tight.
Çorap. Yok yok çorapları file çorap.
Çorap, file çorap.
Üstüne de bir tane böyle küçük bir şort falan giyerdin.
Canım ne file çorap görüyor musun? Ne kadar kısa nereden?
Şort giyeceksin, şort şort küçük file.
Vallahi bunu eğlenmek istiyor beni, eğlenmek istiyor. Bu nasıl bir kıyafet? Hem file çorap hem şort hem üstüne zaten tül var.
Bak sonra şey yapacaktın. Kafana bir tane böyle bir şey yapacaktın.
Sen bugün bunu giy. Ben onu vereyim sana lütfen.
Çanta.
Ne olur onu giy. Şimdi çıkartayım, sen onu giy. Bakalım nasıl çıkacaksın, ne kadar ne kadar puan alacaksın.
Bak sonra biliyor musun? Bir tane de böyle kahverengi çanta.
Bu aynı şey.
Kovboy çizme de olur. Kovboy çizme de olur.
Sonra zehirleyeceğim.
<laughs> Kovboy şapkan da olur.
Sündüz, Mira'nın kombini nasıl sence?
Bu ceket bayıldım. Güzel. Basic tişört.
Evet doğru.
Tişört söyleyeceğim o zaman, tişört. Zımbalar her yerde. Güzel. O yüzden evet sade olsa daha güzel.
Ben bunları sevmedim. Dümdüz olacaktı.
Dümdüz olacak daha güzel.
Çok güzel olurdu. Evet.
Ayakkabısının boya kesik. Başka bir şey giyeceksin. Nude ayakkabı. O sevdiğin jüri nude ya, o giyebilirsin. Anlatabildiniz mi?
Altına atabildiniz.
Teşekkür ederim.
Gördüğüm kadarıyla sen doğruları söyledin Sündüz.
Ben abiye kadınım.
Ay maşallah maşallah.
Anlatabildiniz mi? Gidiyorum ben.
Hadi görüşürüz. Neyse.